Herkese yeniden merhabalar. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugünkü video yine bir deste seçmeli video olacak. Aklınızdaki kişilere dair iki deste halinde kırmızı deste ve pembe deste. Bize dair planı ne? Adım soracağız, eylem soracağız bu yorumda, bu tarot yorumunda. Aklınızdaki kişilere odaklanarak kırmızı deste ve pembe deste arasında bir seçim yapın. Bize dair planı ne? Konu başlığı. Kırmızı desteğiyle, ilk desteğiyle ben başlıyorum. Pembe desteği şöyle alalım kenarıya. Evet, aklınızdaki kişilere niyetle. Bize dair planın ne?
Evet, bir başlayalım. Aklınızdaki kişiler size dair, ikinize dair, <clears throat> ilişkinize dair planı ne? Kupa sekizlisi, Kupa kraliçesi. Burada bir süredir bırakmak istediği bir ortam var aklınızdaki kişinin ve buna dair planlar, programlar peşinde, vizyon belirleme, bir yön, yol belirleme. Bu biraz inandığı değerler, inançlar, kendi aranızdaki fikir ayrılıkları ya da fikir birlikleri, buna dair planlara da ait olabilir. Size gelmesi için sırtını dönmesi gerektiği bir durumu, bir ortamı, bir ailesi olabilir. Emek verdiği kişiler olabilir. İlişkinizin tabii ki de Aziz kartı çıkmış burada. Herkesce kabul edilebilir, herkesce kabul görebilecek bir hal almasını planlıyor aklınızdaki kişi. Ancak bu birazcık aklınızdaki kişiyi kurban psikolojisine de sokmuş olabilir. Asılan adam kartıyla ben bunu anladım. Çok uzun zamandır siz adım bekliyorsunuz bu kişiden. Çok uzun zamandır eylemler bekliyorsunuz. Duygularınızdan emin, yani sizin duygularınızdan emin, kendi duygularından da emin ama bir araya gelmenizin koşulu bu kişinin bir yerlerden uzaklaşması, duygusal olarak mesafe koyması, emeklerine sırtını dönmesi, hayalleri zaten size dönük şu an, Kupa Kraliçesi size doğru dönük ama hayallerine gitmesi için <clears throat> bırakması gereken bir ortam var. Ve bunu gerçekten planlıyor şu an. Adım henüz ilk açtığım kartlarda görmedim ama şu an plan var. Plan program var. Nasıl yaparım? Geçmişini, bugününü, yarınını planlayan ve bunu gerçekten inandığı şeylerle, inandığı değerlerle yapan bir aklınızdaki kişi var. Bu aranızdaki enerjiyi ben güzel aldım ya bu destede. Güzel bir enerji var aslında aranızda. Çok hızlı bir şekilde aslında bunu size söylemek istiyor. Evet, artık bir sonuca vardırmak istiyor aranızdaki ilişkiyi. Çok yakın bir zamanda haberleşmiş olabilirsiniz ya da size bir haber ulaşmış olabilir. Çok yani beklemediğiniz bir anda aniden bir haber ulaşmış olabilir. Bu kişi bir yerden ayrılıyor, bir yeri bırakıyor, bir yeri terk ediyor. Bir işi, bir kariyer fırsatı da olabilir. Yani illa hani üçüncü kişi olarak algılamayın. Yani siz hayatınızdaki ilişkiye göre bu yorum kendinize çevirebilirsiniz. Yani illa üçüncü kişi olmak zorunda değil. Tabii aile faktörü de olabilir. Yani müdahale eden.
Şimdi burada aklınızdaki kişi kesinlikle size karşı yoğun duygular içinde, ancak biraz riskli olarak görüyor size doğru gelen adımı. Farklı kişiler de size yaklaşmak istiyor olabilir. Sanırım bunu da hissediyor olabilir ya da araştırıyor olabilir. Biraz fazla odaklanmış. Uzun zamandır adım atmama, aslında burada odaklanan sizsiniz. Uzun zamandır adım atmaması size biraz ilişkinize dair detaylara, böyle sorun çıkaran detaylara yöneltmiş. Yönelttikçe de acaba ben hak ettiğim değeri görmüyor muyum? Acaba ben başka seçenekler denemeli miyim? Başka insanlar beni daha çok mutlu eder mi? Sizde de aslında böyle bir plan var. Karşı taraf da bunu anlıyor sanırım. Ya çok negatif bir enerji almadım burada. Burada terk etmesi, bırakması gereken ortamı bir soralım ya. Böyle bir haberleşmeniz olmuş ama ben işte bıraktım her şeyi ya da size bu tarz bir haber gelmiş olabilir. Evet, burada gerçekten uzun yıllardır sabit, stabil kaldığı bir ortam var. Bir döngü, bir istikrarlı bir ortamı bırakmış aklınızdaki kişi. Sizde biraz uzun zamandır adım atmıyor. Yani şöyle bir şey olmuş burada. Siz tam vazgeçme eşiğindesiniz sanırım beni dinleyenler. Çünkü uzun bir süredir adım gelmemiş. Tam geldiği anda da siz gitmeme arasında kararsızsınız. Yani işte zamanlama çıktı. Erteleme bakar mısınız? Gecikmeler, belirsizlikler, zaman, yani çok çok zaman geçmiş. Çok zamandır adım bekliyorsunuz. Siz artık bu ilişkinin size hizmet etmediğini, sizin duygularınıza hizmet etmediğini, aklınızdaki kişinin size dair bir planın olmadığını dahi düşünüyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin planı aslında var. Evet, size dair bir planı var. Ama bu çok kısa vadede gerçekleşecek bir şey gibi görünmüyor. Bu sebeple sizden de açıkçası e, beni bekler mi acaba diye kendine sorduğunda çok da hani olumlu bir cevap almıyor kendisi için. Yani neredeyse ondan vazgeçeceğinizi bile düşünüyor olabilir. Onu söyleyeyim yani. Yani burada siz artık kendiniz için, beni dinleyenler, artık vakti zamanı geldi. Hani neyi erteliyorsun daha? Yani adım atacaksan at ya da ilişkimiz için bir yol beraber bir karar alacaksak alalım, almayacaksak ben gidiyorum moduna geçmişsiniz.
Eski sevgilini serbest bırak. Beklemeye değer. İnanç konuları, evet. Burada Aziz kartı da geldi zaten. Burada aranızda sizin uzlaşamadığınız, anlaşamadığınız konular, hayata bakış açınız aynı değil sanki şu sıralar. Siz beni dinleyenler özellikle çok böyle üzücü, yani canınızı sıkan iletişimler geçmiş olabilir aranızda. Bunun sebeple zaten acaba yok benim aradığım kişi bu değil miydi? Ya benim sevdiğim kişi bu muydu? Ya bana bu sözleri söyleyen kişi bu muydu? Enerjisine geçmişsiniz gibi görünüyor. Yani şu an aklınızdaki kişinin size dair bir planı var ama eylem yok bu destede. Böyle. Yani yaşam tarzlarınızın, inanışlarınızın, inanış şekillerinizin, yaşam formlarınızın, hayata bakış açınızın farklı olduğunu öğrendiğiniz bir süre geçmiş. Bu süre zarfında farklı olduğunuzu anlamışsınız. Yani ilk desteği seçenler açılımınız bu şekildeydi. Size dair planında. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, pembe desteği seçenler açılımımıza hoş geldiniz. Şimdi size niyetle, pembe desteği niyetle aklınızdaki kişinin size dair, ilişkinize dair planı ne, ne yapmayı düşünüyor? Bunları soracağız kartlarımıza. Olası bir adım olur mu, olmaz mı? Bakalım göreceğiz. Deste gergin bir enerjide. Seçemedim son kartı çünkü. Evet. Bir takım kararsızlıkların ardından <laughs> karar verilmiş gibi sanki pembe desteği seçenler.
Kartları seçerken ki oluşan böyle benim auram, enerjim de bana mesaj veriyor açılıma dair. Evet, başlıyoruz. Kupa beşlisi, çok üzgün açtık. Çok pişman, üzgün, kırgın, mutsuz, depresif bir enerjiyle açtık. Size dair planı ne diye sorduk. Şu an o kadar mutsuzum, o kadar çaresiz, o kadar pişman hissediyorum ki plan kuramıyorum diye bir başladı bakalım. <laughs> Dünya kartı, güç kartı, arkanalardan geliyor burası. Çok mu büyük sınavlar geç? O kılıçası. Para kraliçesi. Şimdi size dair planı, size hak ettiğiniz değeri vermediğini fark ettiği için üzülen birisi var. Çok enteresan. <laughs> Genelde böyle çıkmıyor biliyorsunuz. E, İlişkinize dair planı neden adım çıkmıyor değil mi? Bir basiretsizlik var sanki kolektifte. Ben bu ikinci deste seç açılımım, pardon üçüncü. Hep aynı basiretsizlik çıkıyor. Ben bir kolektif katina açacağım bugün nasipse. Neyse, şimdi biz açılımımıza dönelim. Burada ikinci desteği seçenlerin aklındaki kişilerin herhangi bir eylemi yok. Eylem yapabilecek gücü yok aklınızdaki kişinin. Çünkü çok pişmanlık içinde, mutsuzluk içinde. Neden bu kadar kötü açtı soralım mı? Hmm. Tamam. Şimdi burada ikinci desteği seçenler üçlü ilişki olabilir. Aklınızdaki kişinin hayatında başka bir kadın figür olabilir. Bu anne de olabilir, aile de olabilir. Şimdi burada başka iki kadın arasında kalmış birisi var ya da iki erkek arasında, yani dinleyenler artık siz kendinize göre çevirin. İki kişi arasında kalmış ve bunun pişmanlığını yaşayan biri var aslında. Çünkü hala hazırda kurulu bir düzeni ya da kurulu bir döngüsü var hayatında. Bir dengesi, bir Yaşama böyle hani bir statik bir durumu var. Ama o hayatına dair gelgitler yaşıyor. Bir sönüyor, bir parlıyor, bir gitsin bitsin, bir yok devam etsin. Burada hani evli bir kişi de olabilir, çocuğu olan bir kişi de olabilir aklınızdaki kişi. Buna dair kararlar verememekten, yani size doğru adım atamamaktan yana üzgün, çok üzgün. Yani sizi kaçırdığı için aslında para kraliçesi burada biraz zor bulunacak kadın enerjisidir. Yani her anlamda koruyan, kollayan, besleyen demektir. Emek veren demektir. Kupa kraliçesine emek vermiyor demiyorum. Daha çok mantığıyla hareket eden kişi sizsiniz burada ve bunu aklınızdaki kişi bildiği için sizin size doğru gelmenin netliğinin farkında, net olacak. Yani bir gel, bir git, bir gel, bir git, gel gitti bir ilişki olmuş sizin ilişkiniz. Eğer üçlü bir ilişki değilse de aynı şekilde size hak ettiğiniz değeri veremeyeceğini anlamış sanki. <laughs> Allah Allah, çok garip çıkıyor. Evet. Seçim. Evet. Yok, bu tamam, tamamen üçlü ilişkilere doğru gidiyor. Evet. Aynen. Şimdi çok büyük bir engel aranızdaki. Şimdi ikinizden biriniz, ikiniz de olabilirsiniz. Hayatınızda başka kişiler olabilir. Bakmakla yükümlü olduğunuz, sorumluluğunuz olan kişileri seçim yapamıyorsunuz. Çok sıkışık çıktı ya buranın enerjisi. Bir sürü <laughs> insanla güç mücadelesi içine girmişsiniz. Şunu söylüyor aslında aklınızdaki kişi. Biz seninle bir yola çıkmak istersek bir sürü insan çıkacak karşımıza ve benim bu insanları alt etmem için burada bir evlilik var muhtemel. Evlilik birliği ya da nişan, söz bir şey var. Benim bunları bırakıp sana gelmem lazım. Çünkü sen zaten bana bunu yapmazsan blokajı koyuyorsun. Dağ kartı. Ya siz net tavrınızı koymuşsunuz zaten. Hani ben ya evlilik istiyorum ya da ilişkimi artık rahat sinirlendim. <laughs> İlişkimi herkesin duyup görebileceği, göğsümü gere gere yaşayacağım bir ilişki istiyorum. Yoksa yok kardeşim, güle güle. Siz o moda geçmişsiniz burada. Ama çok fazla müdahale edecek kişiler var ilişkinize. Etmişler de etmiş de olabilirler. Burada aklınızdaki kişi birazcık basireti bağlanmış gibi davranıyor size. Bu ilişkiyi ben biraz karmaşık bir ilişki olarak gördüm bu desteği seçenler. Çok fazla insan var ya çevrenizde. Çok fazla karışan, didişen var. Bu kişinin kararsız bir kişi. Siz netsiniz, siz çok netsiniz. Bu kişi kararsız. Neden kararsız? Bu kadar.
Ya dediğim gibi şimdi kupa şövalyesi, kılıç prensi, yani bir de değnek sekizlisi. Ne söyleyeceğim diyor. Yani çok toy enerjilerde. Bakın siz kraliçe olarak geliyorsunuz. Bu kişi prens, şövalye olarak geliyor. Yani bu kişi ne yaparsa yapsın sözleriyle sizi etkileyemeyeceğini düşünüyor. Birisi sizi gizlice düşünüyor. <laughs> Yani adım atmak istiyor size doğru. Bakın burada da kupa şövalyesi çıktı. Ama hani bunu duygularıyla sözleri bağdaşmıyor sanki. Sizi hani sen konuşurken beni daha çok yaralıyorsun şu an gibi böyle cümleler kurmuş bile olabilirsiniz. Çok stalk yapıyor size. Çok stalk yapıyor. Acaba şöyle mi oldu? Acaba böyle mi oldu? Başka biri var mı? Başka biri girdi mi hayatına ya da beni bıraktı mı? Size doğru adım atmayı düşünüyor ama bu çok büyük bir adım olmayabilir. Yani kalbinizi kırdıysa, üzdüyse özür dilemek olabilir mesela. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım demek olabilir. Çok büyük bir adım değil ama. Anladığım kadarıyla aldatmaca. Nişanlanma, birbirini tanımak. Evet, kesinlikle. Siz beklediği değeri göremeyen kişilersiniz. Netsiniz. Tavrınız, tutumunuz net olmuş bu kişiye karşı. İletişimlerinizde de zaten bunu belli etmişsiniz ama toy cevaplar almışsınız sanki. Böyle siz daha ağır cümleler kullanmışsınız. Hani bu kötü anlamda söylemiyorum. Daha ayakları yere basan cümleler kurmuşsunuz ama karşı taraftan bunu beklediğiniz şekilde görememişsiniz. Yani sürekli böyle stalk yapıp adım atma planları kurup adım atamayan birisi var bu destede. Aldatmaca kartı. Yani kendini farklı yansıtıyor. Ya da yansıtamıyor kendini size. Pardon, ben evet o enerjiyi çok aldım. Yansıtamıyor kendini size. İstediği gibi yansıtamıyor çünkü hayatında da başka bir döngü var muhtemel. Yani ikinci destede de bu şekilde çıktı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılımlarda görüşürüz. Hoşça kalın.